Selamlar hepinize arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok farklı video ile karşınızda olacağım. Kuzenime WolfTeam öğreteceğiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyi sen?
İyi. Senin için hassa e, mouse'un hızını arttırıyorum. Bak şimdi. Tuşla ateş ediyoruz. Bununla zıplıyorsun.
Hangisi?
Bununla.
Tamam.
Bunlarla da ilerliyorsun. Bu ilerleme, bu geri. Ama ben klavye oynatacağım.
Bunlar da ilerlesin.
Ben seni ilerleteceğim, sen sadece ateş edeceksin.
Tamam.
Ama önce birazcık ben oynayayım.
Tamam.
Böyle göstereyim. Karşına böyle adam çıktığında sadece mouse'un butonuna basman yeterli olacak. Vurup vurmamız önemli değil. Burada oyun öğretiyoruz. Biri sağımızdaydı, ölmüş. Bak gördün mü? İkisini indirdim. Sadece ateş ettim. Hazır mısın Deniz?
Hı hı.
Gel. Yaklaş şimdi mouse'a. Arkadaşlar bu arada çekilişimiz var. Bilginiz olsun, açıklama kısmına de katılabilirsiniz. Yapış mouse'a.
Yapış.
Tut. Bas. Çevir bir sol sağ yap. Hı. Karşına adam gelince buna sıkıyorsun. Ateş ediyorsun direkt.
Tamam.
Hazır mıyız? Sola çevir, sola çevir. O, o bizden, o bizden, o bizden. Çevir. Üzerinde yazı olmayanları vuracaksın. Oh, adam bizim base'e girmiş, bekle. Birazcık zor olacak ama öldük.
Öldük mü?
Dön sola dön, sola çevir. Tam sola. Ben hassasiyeti sana arttırayım. Ha bak buna sık. Aa, anla ki. Bir tane adam vuracağız. Sola çevir. Sol. Evet. Onlar iyi oynuyor. Benlik bir şey yok. Adamlar da kaybetti. Takım kaybetti. Bekle, yeni olaya gireceğiz. Maça gireceğiz şimdi. Abi ben sana ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Bunu bir tane oynayalım. Sonra bir de kurtlara karşı atacağım. Direkt sola çevir. En sola çevir. Sol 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 sol. Çevir çevir çevir. Tamam.
Burası benim.
Buradan basacağız. Buraya geleceğiz. Burada bekleyeceğiz. Karşımıza buraya adam gelecek. Kaldır. Bak böyle tut. Adam geldiği anda tıkla, tamam mı mouse'a? Geliyor. Hazır mısın? Helal lan. Çok iyi. Tamam bırak, şarjör bitecek. Değiştirelim. Çevir. Burada bir yerdeydi. Yine sola bak, sol altta. Şurada. Evet, or or orada orada adam. O köşede pusuyor. Helal. Çok. Çok iyi.
Gebertti mi?
<laughs> Sola çevir. Bak üstte. Gördün mü? Üstte. Şurada. Hı. Bekle. Adam gelince. Aa, alta geldi. Az önce vurduğumuz yerde adamı. İndir. Burada. Orada pusuyor galiba. Arkamızdan mı geldi? Aşağı düştü. İlerleyen tam solumuzda. Hazır mısın? Buraya gelecek. Sola çevir.
Geleceğini nereden biliyorsun?
Çevir. Çünkü buraya hep ilerliyorlar buraya geldiklerinde.
Mavi takım skorda öne geçti.
Evet. Sağımızda. Helal. Vurun da. Helal. Çak. Dört kişi indirdin ha. Dörde bir. Mouse yavaş geliyorsa hızlandırabilirim birazcık daha. Yavaş mı sence? Hızlandırayım mı?
No, bir dakika benim... Neyse boş ver.
Tamam, sola çevir. Buradan gideceğiz. Şimdi sağa çevir. Karşımızdan gelebilirler sadece. Azıcık havaya kaldır. Sağ. Şuraya bak bak. Şu ha, adamı gördün mü? Hı. Her zaman karşımıza bakacağız.
Öldürdün mü?
Yok. O bizi öldürdü.
Hı?
<laughs> O bizi öldürdü.
Çok güzel.
Olsun. Hazır mısın?
Hı hı.
Aa, hayvan eti yiyen. Bu oyunda böyle. Ölüm maçı deniliyor buna. Ölürsen geri doğuyorsun. Ama puan kasıyorsun. Öldürenler ekstra puan kazanıyor. Anla ki hata var. Evet, o bizden. Bekle, doğacağız. Tıkla. Gel buradan gidelim. Bak gördün mü? Şimdi sık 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 sık. Güzel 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 güzel.
Niye kaybettik?
Bitiyor. Rakip takım daha çok vurmuş bize.
Hı.
kırk kilodan kazanıyor. Bekle şimdi ben seni daha rahat bir moda sokacağım. İlk defa oynamana göre iyi. İyi, güzel. Anıl'ın ilk haline göre daha iyi oynuyorsun. Yoksa Anıl'la da oynamıştım ben.
<laughs>
Şimdi aa, burayı açalım.
Kurtların şeyini açsana.
Açtım kurtlar. Tut mouse'u.
Wolf Team.
Üzerimize kurtlar gelecek sürekli. Balın var. Üçe basınca kurda dönüşürsün. Kurt mu olacaksın, insan mı?
Kurt ol.
Arkanı dön. Bak geliyorlar. Sola dön birazcık daha. Sol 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 sol. Bak.
Mouse değil.
Tamam. Bekle, mouse şurada tut. Ha. Sol tıka bastığın zaman pençe atıyorsun. Sol tıka tıkla. Heh. Kaçıyorum buradan. Biraz fazla can azaltıyorlar. Kükreyeceğim. Arkanı dön, gelecekler arkandan. Mouse'u çevirebildiğin kadar çevir. Sol tıka bas. Bak geldi. Sol tık sol tık sol tık sol tık sol tık.
Yapamadım.
Yap, yapacaksın.
<laughs>
Gel gel birlikte yapacağız gel. Alışacağım ben seni. Tut. Sol tıka bastığın zaman pençe atıyor.
Tamam sayet.
Zıplarsan, sağa basarsan da havada pençe atar. Ben şimdi zıplayacağım. Zıpladığım an sağ tıka bas, tamam mı buna?
Tamam.
Bir, iki, üç. Bas. Bak gördün mü, böyle atlıyor. Bir daha arkaya döneceğim.
Tekrar çok eğlenceli.
Bir, iki, üç bas. Bak. Bas.
Öldü mü?
Evet. Bak bas. Bu tek atıyor direkt. Gördün mü?
Ay yiyecekler.
Sol tıka basarsan da böyle vurur. Normal pençe atıyor.
Şu an onlar bize bir şey yapıyor.
Evet, canımızı azaltıyor ama biz şu an daha iyiyiz onlardan. Arkanı dön. Bak. Nice. Tıkla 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 tıkla. Sol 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 sol.
Cenk abi.
Sol. Vur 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 vur. Aferin aferin aferin. üç tane kaldı. dört tane kaldı. O daha yedi tane varmış. İnsan olalım mı? Hızlıca vuralım hepsini.
Tamam.
Dön arkanı. Sol tıka basılı tut, hepsi ölecek.
Nice. Bir tane kaldı. Sol. Dur. Ona değil. Diğer tıka. Ha.
Ölen yok.
Sola bas. Bak ona değil. Sağa basıyorum şu an. Aa dur, şarjör değişiyor. Bas bas bas. Güzel. Gördün mü? Böyle. Eline alışacak. Dalga geliyor. Hazır mısın? Dalga ne?
Ne?
Bir dalga bu kurtlardan otuz tane daha geliyor. Onlar hep kurt kalıyor.
Ne? Ha. Hep kurt.
Evet, onlar hep kurt. Bu sefer kurtlar değişti bak tiplerine.
Aç.
Bence de.
İlk kaybını verdi.
Al sen oyna, ben değil. Al mouse'u. Dön arkana. Sol tıka tıkla. Evet güzel. Bak şu an pençe atıyorsun. Zıplayacağım, sağ tık yap. Hazır mısın?
Tamam.
Zıpladım. Sağ. Nice. Helal. Çok iyi. Güzel. Geri çıkıyorum. Kollarımızı yakayım mı?
Ne?
Yaktım. Kollarımızı yaktım. Bak gördün mü? Kollarımız yanıyor.
Onlar da yanacak o zaman biz eğer onları ben.
Şu an daha güçlüyüz. Yok. Bir de kafamıza artı vereceğim. Bak bize can veriyorum. Vur vur. Çok iyi, çok iyi.
İnsan olalım. İnsan direkt öldürmek daha kolay.
Tamam. Tamam tamam. Dur dur dur. Buradan çıkmamız lazım, dur. Sağa çevir mouse'u. Sağa sağa sağa. Güzel. Tamam dur. İnsan oluyorum. Döndüm. Döndür. Sol tıka bastığın zaman ateş edeceksin. Bir. Çevirebilirsin mouse'u. Böyle çevirerek oynat. Çevir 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 çevir. Çok iyi. Kaçalım. Kurt olup kaçacağız. Diğer tarafa gideceğiz. Orada insana dönüşüp tekrar dalacağız. Çevir mouse'u. Çevir. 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 Tamam dur. Sol tık. Sol tık. Çok iyi. Nice. Güzel. Son üç tane kaldı. Ne yapalım onlara? Bomba atalım mı onlara?
At at.
Bak.
Karda mı adam mı bomba?
Evet. Bak sol tıka şimdi tıkla.
Biraz saçma.
Tıkla sol tıka direkt. Kardan adam çıkacak. Bak. Bak. Bak bombaya. Kardan adam çıktı, gördün mü?
Onları atalım.
Onlara atalım. Sol tıka bas bir daha. Onlara gelecek bu.
Gel.
Kaçtılar. Helal mi? Oha, zıplayarak vurdu adamı.
Aa.
Hadi. Hadi Deniz. Çok iyi sonuncu. Çak. Nice.
Eğlendi mi?
Yaptın mı işi?
Yok daha.
Ama sonlandıralım mı videoyu?
Tamam.
Arkadaşlar. İzlediğiniz için var. Biraz kendinize fazla tatlıdır. Yavaş yavaş alıştıracağız oyunlara diyormuşum. Şaka bir yana arkadaşlar.
Abone olun.
<laughs> Abone ol bak.
Bir milyon istiyorum.
<laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bay bay.
Önümüzdeki günlerde görüşürüz. Bay bay.